Öncelikle ekranlar başında bizleri izleyen bütün Şanlıurfalı ve her an canı gönülden selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Bildiğiniz gibi göreve geldiğimiz günden beri Harran ilçemizde adeta bir hizmet seferberliği başladı. Harran belediyemize bir kurumsal kimlik kazandı. Harran ilçemize kent kimliği kazandırdık. Aslan yaptığı yerden belli olur. Her anımıza yakışır ve her bütün hizmetlerine cevap verebilecek belediye binamızı yeniledik ve halkımızın hizmetine açtık. Ve her an belediyemizin dağınık olan araç farkını Büyükşehir Belediye'mizle görüşerek Yerini Büyükşehir Belediyesi'nden aldığımız 10 bin metrekare genişliğinde araç parkımızı her anımıza kazandırdık ve bakanlarımız, bakanlıklarımızla istişare ederek araç parkımıza 40'a yakın yeni, yeni araç ekledik ve her anımızın hizmetine açtık. Eğitimde, sağlıkta, kültürde, ulaşımda, enerjide ve hayatı kolaylaştıran bütün hizmetlerde her adeta yeni bir gelecek huzurası, yeni bir gelecek yolu açtık. Her önünü açabilmek için başta her ilçemize bağlı olan hem kırsal mahallelerde hem ilçe merkezimizin genelinde altı ilçe merkez mahallemizde ulaşımda 1 milyon 400 bin metrekare kilitli parke taşı yaptık. Harran ilçemizde ve Harran'a bağlı kırsal mahallelerimizde yaklaşık olarak bugüne kadar 375 kilometre saati kaplama asfalt yaptık. Harran Belediyesi olarak. Harran Belediyesi olarak önümüzdeki günlerde Harran ilçemiz ve Harran ilçemize bağlı kırsal mahallelerimizde 125 km asfaltın daha startını veriyoruz. Harran ilçemizin en önemli sorunlarından Harran Devlet Hastanemizin yerini planladık. Eski Devlet Hastanemizin Yıkım işlemlerini başlattık ve önümüzdeki günlerde Cenab-ı Allah nasip ederse yeni devlet hastanemizin temelini atıyoruz. Cumhur İttifakı olarak hem Büyükşehir Belediyesi hem Harran İlçe Belediyesi olarak geçtiğimiz günlerde Ulaştırma Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu ile yaptığımız görüşmenin neticesinde her aramızda hem Nezge yolu dediğimiz yolu hem de yatırı bölge okulu yolunun Ulaştırma Bakanımızın desteğiyle asfaltı oradan alıyoruz. Büyükşehir Belediye'mizin de desteğiyle plan ve araçları ve personelleri Büyükşehir Belediye'miz karşılamak üzere temelini attık. Ve şu anda o iki yolumuzu yapıyoruz. Haranlar kendilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Bildiğiniz gibi Cumhur İttifakı olarak hem Şanlıurfa hem Harran'ımızda hem de Türkiye genelimizde hem Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın destekleriyle hem Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin destekleriyle hem Şanlıurfa milletvekillerimizin desteğiyle. Hem Şanlıurfa valimizin Şanlıurfa'da görev yapan bürokratlarımızın kaymakamlarımızın hepsinin desteğini her zaman arkamıza alıyoruz ve her anımıza yapılması gereken ve geç kalmış bütün hizmetleri elimizden geldiğince belediyemizin bütün imkanlarını kullanalım. Bütün personellerimizle, bütün belediye meclis üyelerimizle, gece gündüz demeden sürekli çalışıyor. Vatandaşımızın yanında olmaya çalışıyoruz. Vatandaşlarımızın dertlerine derman, yaralarına merhem olmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki günlerde bildiğiniz gibi bir yerel seçim süreci başladı. Bu yerel seçimde de her büyük işlere imza atabilmek atmak için Cumhur İttifakı olarak her zaman sahalarda olacağız. Harran'ımızı Türkiye'nin dalgalanan ve Harran'ımızı Türkiye'nin örnek ilçesi haline getirene kadar gece gündüz demeden çalışmalarımıza devam edeceğiz. Allah'ın izniyle devlet hastanemizi yapıyoruz. Harran'ımızda hem kültür evlerini bütün mahallelerimizde yoğunlaştırıyoruz. Hem camilerimizi bütün hem kırsal hem ilçe merkezimizde yoğunlaştırıyoruz. Bugünlerde başladığımız üç tane alanımıza yeni parkımız var. Bunları her kazandırıyoruz. Jandarmanın önünde, emniyetin önünde ve eski mesire alanımız, mesire alanı dediğimiz Harran Kent Park dediğimiz, daha önce de projesini hazırladığımız ve Büyükşehir Belediye'mize devrettiğimiz yapımını da Büyükşehir Belediyesi'nin tamamladığı kent parkımızın devamını polis noktasına kadar Cenab-ı Allah'ın izniyle yapıyoruz haramlar hemşerilerimize. Hayırlı olsun. Ben burada bizleri izleyen haramlar hemşerilerime diyorum ki Cenab-ı Allah bize ömür verdikçe, sizler de bizlere destek verdikçe, sizleri hiçbir zaman mahcup etmeyeceğiz. Doğup büyüdüğümüz topraklara, faydalı olabilmek için gece gündüzler ara bütün enerjimizi harcamaya devam edeceğiz. Allah'ın izniyle Harran'ı bir cazibe merkezi haline getirmek için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Hem kültür alanında Harran bildiğiniz gibi 8000 yıllık tarihi geçmiş olan bir ilçe. Hem inanç turizminde halen tasarrufu devam eden ve halen sürekli dualar üzerimizde ve ilçemizin üzerinde olan Hayat Harani Hazretlerinin türbesinin bakımını, onarımını sürekli yeniliyoruz. İmam Bakır Hazretleri camimizin bakım onarımını yaptık. İhate duvarını yaptık. Halkımızın hizmetine açtık. Hazreti Yakup kuyumuzda da hem çevre düzenlemesine hem ihate duvarını yaptık, halkımızın hizmetine açtık. Her anımıza bir tane gastronomi merkezi, iki tane de sosyal tesis kazandırdık. Sporda da gençlerimizi unutmadık. Her anımızın hem ilçe merkezine hem de kırsal mahallemiz olmak üzere 14 mahallemize 14 tane halı saha yaptık, gençlerimizin hizmetine açtık. Bu süreçte esnafımızı da unutmadık. Esnafımıza Harran Belediyesi olarak Harran Belediye Çarşısı'nı inşa ettik ve 250 adet iş yerini tapulu bir şekilde esnafımıza verdik. Esnafımıza hayırlı olmasını diliyorum. Harran ilçemizde İmam Bakır mahallemiz, Hayati Harran mahallemiz, Süleyman Demirel mahallemizin bir kısmı ve Dükdere mahallemiz olmak üzere bu dört mahallemizde 30 yıldır süren tapu problemini çözdük. Cenab-ı Allah'ın izniyle en yakın süreçte tapularımızı vatandaşlarımıza vereceğiz vatandaşlarımıza hayırlı olsun. Bu süreçte eğitimde her anımızda her anımıza 24 tane yeni ortaokul ve pansiyonlu lise kazandı. Evet bu süreçte her anımızın hem içme suyu şebekesini yeniledik. Hem kanalizasyon şebekesini yeniledik. Hem yağmur suyu şebekesini yeniledik ve bununla beraber her anımızın aşı artık doğal bazda düşüyor. Her anımıza doğal gazı getirdik. Hayır olmasını diliyorum. Evet, bu süreçte her anımıza, her anımızda yaşayan kadınlarımızı, annelerimizi, bacılarımızı unutma. 340 personel kapasiteli bir fabrika yaptık Harmanlı anda her hayırlı olmasını diliyorum. Bildiğiniz gibi belediye başkanlığı görevine geldiğimiz günden beri gece gündüz demeden hummalı çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. İstihdamda herram Belediyesi'nde göreve geldiğimizde 104 personelimiz mevcuttu. Bugün itibariyle Harman Belediye'mizin 600 personeli var ve an Belediye'mizle ortak çalışma yapan ilaçlama şirketi olsun, araç kiralama şirketi olsun, oralarda da ilaçlama şirketinde 50 personelimiz, araç kiralama şirketimizde de 25 personelimiz çalışmaktadır. Elimizden geldiğimiz geldiğince Harran'ımızdaki gençlerimize, kardeşlerimize istihdamda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Evet, pandemi döneminde bildiğiniz gibi bütün Türkiye genelinde ve Şanlıurfa'da özellikle bütün belediyeler, bütün iş yerleri, bütün kurumlar kontak kapatırken biz pandemiyi bir fırsat bilerek kontaklarımızı çalıştırdık. Gece gündüz demeden iki vardiya yaparak gündüz ayrı, gece ayrı yol çalışmalarımıza başladık. Parklarımızın düzenlemesinde hiç durmadan duraksız bir şekilde özellikle PTT'mizin ön tarafında Harun Renkerlerimize çok güzel bir yeşil alan kazandırdık. Onun içerisinde oyun parkları, mescidi, kadın emzirme odaları, lavaboları ve Hayatı kolaylaştıran bütün hizmetlere ekleyerek halkımızın hizmetine açtık. Ramazan ayında Haran'ımızda yaşayan ailelerin tamamına zengin-fakir ayrımı yapmadan ilçedeki bütün hanelere gıda borimizi ulaştırdık. Haran'ımızda bildiğiniz gibi, göreve geldiğimiz gibi bir otogar yaptık halkımızın hizmetine açtık bir semt pazarı yaptık halkımızın hizmetine açtık. Kültür merkezimizin devrini Büyükşehir Belediyesi'nden alarak halkımızın, öğrencilerimizin hizmetine açtık. Enerjide Harran İlçe Merkezimiz olmak üzere bütün kırsal mahallemizde Harran'ımıza bağlı 135 mahallenin tamamında enerji problemini ortadan kaldırdık. Bunun yanında engelli kardeşlerimizi hiçbir zaman unutmadık. Engelli kardeşlerimize göreve geldiğimiz günden bu yana 521 tane elektrikli, tekerlekli sandalyeyi teslim ettik. Cenab-ı Allah inşallah engelli kardeşlerimizin bu sandaly sandalyelerden kurtulmasına vesile olur ve hepsi o sandalyelere atar, bire, birey olarak hayata tutunurlar. Allah'ın izniyle her aramızda sur içinde hem Ulu Camii'de hem Kare'de kazı çalışmalarımız sürekli devam ediyor ve sürekli de Harran Belediyesi olarak sonsuz destek veriyoruz. Yol ağlarımızla ilgili, bütün grup yollarımızla ilgili, Büyükşehir Belediye'mizle yaptığımız istişareler Neticesinde Harran'ımıza 500 kilometre yol ağında asfalt yaptık ve şu anda yapmaya da devam ediyoruz. Ceylanpınara bağlanan en önemli yollarımızdan birisi olan Davlusu, Binekli, Karatepe, Çiçek, Büyük Yıldız ve oradan. Kaymaklı'ya bey aşağı kesme kaya, yukarı kesme kaya, doğu kesme kaya, batak tanınmış ve koyunluca bağlantısını da yapıyoruz. Halkımıza hayırlı olmasını diliyorum. Evet, yıllardır her hanımıza kambur olan ve birçok mahallemizin grup yolu olan meydan kapı yolunu genişleterek asfalt seremini yaptık ve hemşerilerimizin hizmetine açtık. Dağ bölgesinde bulunan ve yaklaşık olarak 20 mahallemizin grup yolu olan Damla Su, Aydıncık, Yenecek, Yenice, Küçük Yıldız, Kaymaklı, Türkoğlu, Yolumuzu da beton yapıyoruz. Halkımıza hayırlı olsun. Köy içi asfalt çalışmalarında ise Harran Belediyesi olarak gece gündüz demeden çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Her göreve geldiğimiz günden beri köy işlerinde 375 kilometre asfalt yaptık. Beditaş, Çepkenli, Selalmaz, Şahin Tepesi, Çokban, Şık Süleyman Yolu, Algılı, Ay Düştü, Umutlu, Aşağı yakınıyor Yukarı yakınıyor Eldemli, Erdemli, Gürgele, Avlak, andaç Soylu, Bozceylan, Evciler, Kazlıkuyu, Ekvet, Miyanlı, Giyimli, Kuruyet, ballıca, çiftlik, Atıncı, kütüklü ve beşikli olmak üzere bütün mahallelerimizin içini asfaltladık. Kilitli parke taşı çalışmalarımızda ise para para mahallemiz, dağlanan mahallemiz, Zehrince mahallemiz, Gözdere mahallemiz, Buğdaytepe mahallemiz, Aşağı Yarımca mahallemiz, Huzur mahallemiz, Büftere mahallemiz, Çağrı mahallemiz, Ağacıl mahallemiz, İmam Bakır mahallemiz, Dantara mahallemiz, Kabataş mahallemiz, Arıklı mahallemiz, Bozyazı mahallemiz, Yayvan Doruk mahallemiz, Su Geldi mahallemiz, Süleyman Demirel merkez mahallemiz ve Hazreti Yakup merkez mahallemiz olmak üzere 1 milyon 400 bin metrekare parke taşını Yaptık, vatandaşlarımızın hizmetine açtık. Haran ilçemizde ise büyük yollar olan Adnan Menderes yolu, Çevre yolu, Kaymakamlık Caddesi, Yatılı Bölge Okulu yolu, Çavlu yolu, Lezge yolu dediğimiz Çavlu yolu ve Haran ilçemizde bulunan resmi kurumlarımızın çevresindeki yolların tamamını sıcak asfaltla buluşturduk halkımıza hayır olmasını diliyorum. Ovadaki grup bağlantı yollarında ise Balgat, Buldum, Kılıçlı, aşağı, aşağı yarımca, yukarı yarımca, Tozluca, Ahmet Kara ve Şanlıurfa bağlantısını da yaptık. Para para dayanıklı Buğdaytepe yolunu da yaptık. Halkımıza hayırlı olsun. Doruç minare, küçük minare bağlantı yollarını da yaptık. Şanlıurfa'dan Harran'a bağlanan kestirme yol dediğimiz yardımcı Harran ilçe merkezi, Harran ilçe merkezi Akçakale bağlantı yolunu da sıcak asfalt yapıyoruz. Halkımıza hayırlı olmasını diliyorum. Bunun yanında ilçemizin refahının, huzurunun, güvenliğinin en üst seviyelere çıkabilmesi için aramızın girişinde bulunan polis noktasını yeniledik ve polislerimizin hizmetine açtık. Geleceğimizin teminatı polislerimize 80 daireden oluşan bir polis lojmanı kazandırdık. Her aramıza hayırlı olsun. Bizlere güvenin. Biz daima sizlerin emrinde olacağız. Biz gücümüzü sizlerden alıyoruz. Bizim aşiretimiz yok. Biz haramlıyız. Sonuna kadar da sizlerin emrinde olacağız. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Ne mutlu! Ne